Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bim Marketleri, on bir Ekim Cuma günü itibarıyla motorsiklet kullanıcılarına müjdeli bir haber veriyor. Motorist Motosiklet G P S takip cihazı, sadece üç bin dokuz yüz yetmiş beş T L fiyattan satışa sunuluyor. Üstelik bu cazip fiyatın yanı sıra, cihazı altı taksit ile ödeme imkanı da bulunuyor. BİM'de verilen fiyat, piyasa fiyatlarından daha aşağıdadır. Motosiklet G P S takip cihazları, motorsikletinizin konumunu gerçek zamanlı olarak takip etmenizi sağlayan kullanışlı bir teknolojidir. Bu sayede motorsikletinizin çalınması durumunda hızlı bir şekilde yerini tespit edebilir ve güvenliğini sağlayabilirsiniz. Ayrıca, uzun yolculuklarda veya şehir içinde kaybolma riskine karşı da size büyük kolaylık sağlar. Türkiye'nin en küçük boyutlardaki takip cihazı ile motorsikletinizi veya aracınızı her an kontrol altında tutun. Hırsızlık durumunda anında alarm alarak sizi uyarır ve telefonunuza otomatik arama yapar. Sarsıntı sensörü sayesinde aracınızın herhangi bir darbe alması durumunda da bildirimde bulunur. Canlı konum takibi özelliği ile aracınızın nerede olduğunu gerçek zamanlı olarak takip edebilir, beş metreye kadar hassasiyetle konumunu belirleyebilirsiniz. Dahili bataryası sayesinde uzun süreli kullanım imkanı sunar ve I P X altı suya dayanıklılık özelliği ile her türlü hava koşulunda kullanıma uygundur. Cihaz, G P S uydularından aldığı sinyaller sayesinde motorunuzun konumunu belirler ve bu bilgiyi size iletir. Mobil uygulaması veya web sitesi üzerinden motorunuzun konumunu gerçek zamanlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca, cihazda bulunan sensörler sayesinde sarsıntı veya hareket gibi durumları algılayabilir ve size anında bildirim gönderebilir.